Ya ama sen çok kaşındın. Video açtın değil mi? Aha. Sıçtın, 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 sıçtın. Sen sıçtın. Baba eşeğe bak. Anca bunu yapabiliyor. Vallahi başka bir bok bilmiyorsa.
Oğlum.
Hı.
Gönderme işlemini bitirdim.
Baba. Aga baga bak. Anasını. Klavyeyi kıracağım. Yemin ediyorum. Lan. Ne oluyor anasını? Oha. iki v bire çıktı bu iş. Neyse. Şurayı kapat ya. Bir servise geçelim ya. Zaten Tatsumaki kullananlardan ne beklersin ki? Bekleyelim, izleyelim. İzleyelim mi? Hatta da One hand. Galiba böyle sesi bitti. Ya da ben gelmiyorum artık. Adam oyundan mı çıktı ne? Ne oluyor lan? Bu da counter kullanmıyor. Baba. Hemen Come full yazdım. Bro. Bence şu ya. Aga ben dalarım artık, yeter. Çok sıktın sen. Bu arkadaki de bana dalmaya çalıştı. Bak. Bak. Ne? Bloktaydım anasını. Aynen kanka, aynen sensin. Bloktayken vurunca çekiyor artık. Bok var da şu karakteri beleş yaptınız. Yuh ama yok ebesinin nikahı. Lan çık önümden, çık. Anasını değil. Orospu evladı. Çık önümden yavşak. He anasını, adamın arkasındayım, önüne çekiyor. Bok. Abi de finisher çek, aynen aynen götünü yedeyim. Bir spamsız oynayamıyor zaten. Oyununu. Ananın.
Bak işte bak bak. Aga o adam ne, ne yapıyor da siz onu savunuyorsunuz anasını. Şu teamer işi. Hay o Blue'nun, hay senin pasifinin, hay senin ultinin, hay senin ananı, hay senin bacını, karını, kızını, teyzeni, gunduktaki ebeni. <sighs> Gıcık al. Şuk. Lan F tuşuna basıyorum anasını. Aga orada bak. Canı gitmesin diye dalmadım. Çok hoşun dedim daldım. Ondan sonra bunlar ortam karıştı. Şimdi geliyor burada ultiyle beni kesiyor. Bekle lan ultim bitsin. Aa, zort. Kaçtı. Anca kaçarsın ama. Çünkü biliyor onu kesebileceğimi. Bayağıdır oynamıyorum ya. Bak bak. You too. Fuck. Siktir. Mayonez kim anasını? Adamın ismi de mükemmel ha. Mayonez. Redri ben mi oluyorum lan? İsmim R ile başlıyor ya. Ananın. Sen Emre kimsen artık seni yamultacağım. Az kaldı. İsminden de belli oluyor zaten bot olur. Seni de... Baba baba. Baba baba geldiği şekle bak, geldiği şekle bak. Anca böyle gelirsin. Ha, gerizekalı gerizekalı. Hay ananın ama. Ben F basılı tutayım çünkü bunun ne yapacağını biliyorum. Neden? Hay am. Onun targısı ben değilsem neyim? Targısını bendim değil mi aslan parçası? Bak bak. Hep bana geldi bu arada o da. Yanlış adamı tuttu. Aga bir ve birde alacağım adamla bir ve bir gelemiyor ki. Sen bir git. Sen de git. Vallahi ikinizden de gıcık aldım, önünde böyle duruyor. Ya hayırdır sen? Hayırdır sen? Kendini ne sanıyorsun lan? Sen kendini ne sanıyorsun? Öyle abudik gubudik şeyler alınca adam olmuyorsun. Öyle abudik gubidik şeyler alınca adam olmuyorsun kardeşim. Ska. Ya ne oldu? Geber lan geber. Uf. Drak çek, drak çek. Hı. Yemedi zaten. Yemez o. Yemez yemez. Nasıl yemez? Ha, pasifi var. Tamam biliyordum. Ama bu gerizekalının bilmediği şey var. Pasifini kullandırdı. Lan side beşi niye çalışmıyor? Baba geldiği kısma bak. Bu kısım da geliyor anca. Başka gelebildiği bir kısım yok. Ben ona odaklıyım ama. Ha, bak bak. Aynen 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 biz kötüyüz. Baba bak. Hayırdır ya sen, hayırdır ya. Two one. Sen bana da değil mi? Lan orada çekip vurması lazım. Anasını yediğimin evladı. Sana ne oluyor? Geber git. Fiş mi? Fiş ismi bana bir yerden tanıdık geliyor. Oğlum iki dakika bir sal anasını. Kaldıramıyor P V P'yi. Kaldıramıyor. Bak yandan biri geliyor, o da o. Baba. Götünde patlasın. Ananın nikahı. Kanka iki ve birde babaannem de alır. Oha ya Q. iki v one man. Adam bir ve bir yemiyor gibi geliyor. Çünkü asla bir ve bir gelmiyor. İlla birisi bana karışıyor.
Pardon, nefesin içinde derin bir dünya case. Hay senin side dash'ini. La hala çalışmadı side dash. O ne? Side dash counter'ın anasının nikahı ama kanka. Klikteyken F basabiliyor adam. Ben niye basamıyorum? Böyle oynuyor o zaman ben. Bak bak bak. Bak bak bak. Oradan bana dalıyor. Arkadaşını çağırdı. Yenemeyeceğini anlıyor ya. Arkadaşını çağırıyor şu. Aga bu da buna dağılıyor. Güya iki v bir olmayacak diye. Baba. Aga ben çıkıyorum anasını yemin. Of. Baba. Bro one one one. Bak bak. Gidişe bak anasına. Sikeceğim bir kere. Aga şu bir v birde bir kere alayım. Çıkmazsa beni alayım götüm. Şimdi gelir Tatsumaki sevenler. Ay Tatsumaki bir kere O P değil. Bokum gibi o. Bokum gibi işte. Hala nerf lazım değil işte. E, buff lazım. Ananın nikahı lazım kanka. Baksana. Lan ben bunu yapmasam içimde kalır. Oha ya ama onu da mı çarpmaya çalışıyor? <laughs> Diyenler olacak şimdi. Çalar. Şimdi çalasım geldi. Ha, gelecek gel gel. Gel. Bekliyor ki blok basacak. Dediğim gibi. Bak kanka. O senin pasifini var ya, alırım. Aa, sıçtın. Şimdi uzağa gidersen ama. Oh. O pasifi de bir harcattıralım arkadaşa. Zor. Zor. Za. Ananın. Neyse en azından pasifi gitti. Şuradan şunu da aldık. Ultiyle mi bitirsem? Hı? Yok yok, drag atacağım, drag atacağım. Bitirip drag atacağım. Aha, drag. Gel aşkım gel bir tane. O kadar mesafeden de çekmezsin be. Sen çekerek hatayı yaptın bile dostum. Minik dostum. Bilmiyorsun. Sen bu oyunu daha çözmemişsin minik dostum. Git oyunu öğren gel.
Git oyunu öğren gel şimdi. Ne? Adam bile şaşırdı artık. Sadece izliyor. Benden bunu beklemiyordu çünkü. Ben böyle bir... Bam! Bam! Yat aşağı. Şu an bir bakışma var. <laughs> Allah. Bak inada inat geliyor, bak bak bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Arkadaşın kalmadı mı? Kardeş hepsi offline herhalde. Gelmiyorlar çünkü. Belli ki. Ama şimdi bir tanesi gelecek diye hissettim. Şu. Kanka benim red goal'um niye yok? Aha bak çekti çekti. Bak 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 bak. Anlaşıldı ya, anlaşıldı, arkadaş geldi. Bak nasıl team combo. Bak bak iki Tatsumaki. Bak. Na. Bokna. iki ve birsiz yenemiyor ya. Ancak böyle yapabiliyor. Bu arada şu Tatsumaki'yi de nerfleyin anasını. Bacısını, karısını. Unskill, bla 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 bla. Unskill'miş. Ama arkadaşına bak kanka bir de. Aha. Ama yok kanka yok. Şu adamın anasının, nikahının, bacısının videonu da senin de.